Evet arkadaşlar, e, e, Mert kayısı yerken <laughs> dokunmamış. <laughs> O yüzden video durmuş. Bu da ikinci part. Ben restoranttayım bu arada. Ve Mert hala çile, ha, çilek yiyormuş. Kayısı yiyor diyecektim. Yani bundan sonra tablete dokunmamayı ihmal etme yani. Bir de öyle uzun süre durdurma.
Hı hı.
Yani sana e, doesn't like atabilirler. Yani sevmeme. Sevmeme de nasıl bir cümleyse. İneklerin tuzağına düştüm lan. Allah'tan toprak varmış.
Kanka bak.
Eee. Çatıya mı çıktın?
Hı hı.
Ne yapıyorsun lan?
Aa, çukura düştüm. Çukura düştüm. Ya kurtuldum, daha sonra yok. Ben şurada bir internet intihar edip geliyorum. İntihar nedir ya? İntihar ederim. Ha, ben bir daha konuşmayacağım arkadaşlar. Yani videoda eğer konuşmazsam niye konuşuyorum?
Ya ne biçim cümle kuruyorsa hakikaten yani.
Evet arkadaşlar, ben konuşursam bu videolar batar.
Yani seni Alman biri izlese bence yüzde otuzunu anlar.
Tabii çünkü ben <laughs> konuşamıyorum.
Hayır, Almanca konuşuyorsun.
Ben aslında İspanyolca konuşuyorum. Çünkü İspanya konuşuyorum. İspanyolca dersim var, evet.
İspanyaca konuşuyorum.
<laughs> İspanyolca. Çok oldu mu? Ben şu tren yolunda Minecart'ta gidiyorum.
Hop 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 polis polis. Minecart'ı bırak.
Yeah.
<laughs> Nereye gitti lan hırsız? Abi akşam oluyor, bence koş. Koş lan.
Dun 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 dun. Dun dun dun. Bım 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 bım. <laughs> Ya süperdi ya.
<laughs> Ama çok komikti ya. Minecart'la mı gel- geliyorsun? Hayır. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel.
Minecart'ını aşağı atayım mı? Aa! <laughs>
Oo.
Ucu ucuna.
Ödümü kopardın. Uyu lan. Gel.
Al. Evet. Atayım buraya.
At.
Attım.
Aldım. Aldım. Tamam.
Adam
Gel lan buraya.
geliyorum abi. Ayrıca kapı açık. Kapıyı kapatayım. İçeriden ses geliyor.
Kapadım zaten ben. Dışarı kapı. Ha. Ben de Minecraft'taki kapı zannettim.
Hey. Ben biraz daha
Annem de açık bırakmış. Ah. Ben de uyandım böyle malak malak tavan yere bakıyorum.
Burada diamond yazıyor. Sonra burada ne yazıyor?
Ayran.
Ayran.
Ayran'a doyayım oğlum. Ha neyse. Good.
Ayran mı içeceksin, ayran mı yapacaksın?
Kanka ayran. Sen bana oradan bir ayran ver. Kanka sütün var mı?
Sütün?
Süt süt.
Vallahi sütüm yok. Dur.
Kovan var mı?
Kovam var. Yani ama şunu boşaltırsak. Ben neden dört tane su almışım?
Bakalım. <laughs> Adam zeki ya. Gel gel gel. Gel canım benim gel.
Dur. Hadi çık.
Kanka şuraya düşer, düşersem diye oraya bir su koy. Oradan çıkarsın.
Lan!
Çok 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 özür dilerim. <laughs> Kanka suyu şuraya koysana.
Ben meşalelerde olsun.
Neyse ya.
Maşallah yani bir deliği de kapatmamışsın yani.
<laughs> Bir şey değil.
Tavuk seni öldüreyim mi?
Tavuk tavuk.
Allahu Ekber.
Ben
Tamam, tavuk etimiz oldu.
ne güzel. <laughs> Tavuk kedi seni yesin.
Tavuk eti seni yesin. Arkadaşlar yani Mert hakikaten yani konuşma artık.
Tavuk boş ver.
Tavuk eti seni yesin ne demek ya?
Demek ki tavuk kedi seni yesin. Evet benim ya.
Dur ben şuraya iki tane.
Dün okuldayız. Arkadaş dedi ki böcek bu yerde böcek var dedi. Ben dedim ki böcek seni yesin. <laughs> Ama çok hoşuma gitti ya. Adam böcek seni.
Abi ya şey, kelebekten korkan nesil yetişiyor. Daha haberlerde çocuklar kelebekten korkuyordu.
Fakir. Adam fakir.
Kelebekten korkana fakir diyen ilk insan. Yani Mert yani ağzına bant koyacağım.
Falan neyse. Saçmalamadan git.
Aa, süt diye şey yapabiliyormuşuz. Valla ben dört kovaya da süt koydum gene. Fantezi. Fantazi yapıyorum ben. Nereden? Neredesin lan? Tuzağa mı düştün?
Evet. Her zaman gibi.
Valla yaratıklar kanmıyor, sen kanıyorsun yani.
Anneciğim, şuranın camını açayım olmazsa siz iyice havasız kalmayın çamaşırda.
Ne yapıyorsun? Boğulmaya mı çalışıyorsun?
<laughs> Evet.
Steve boğuldu.
Normal bir şey.
Boğulmak çok normal bir şey yani. Arkadaşın definition'da.
Kanka biliyor baksana. Fena gözüküyor.
Respawn yapsam ve e, bu sefer kayısı değil de çilek olayı olsun istemiyorum. Dokun lan şuna biraz Allah.
<laughs> Neyse.
Mert'in nereye kırdığını bulmaya çalışıyorum ama tamam, hiçbir yeri kırmamış.
Ben orada intihar ettim. Kırmamak için. Sadece kırmamak için. Falan neyse.
Dünyanın en dramatik ölüm sahnesi. Kaktüs bahçesinden e, niye kaktüslere dokunuyorsun?
Canım istiyor.
Mal. Steve dikenler, dikenlerden dolayı öldü.
Normal bir şey.
Her şey normal sana göre zaten.
<laughs> Ne sanıyordun ya? Onların evini ziyaret edeceğim. Falan neyse. T N T'lemem korkma.
T N T al, T N T mi aldın sen?
Yo, hiç işim yok. Aa, bak ne yapıyorum? Proluk yapıyorum.
Ben onu hep yapıyorum. Prolun mallığa dönüştü.
<laughs> Ben şurada bir öleyim ya. <laughs> Kumu var mı? İntihar edeceğim.
Dur. Bir saniye. Ben senin ölmene yardımcı e, yardımcı olabilirim. De boyum yetişmiyor. Çok kısayım.
Yapıştır kafama. Yapıştır kafama. Steve West'i Umurkil falan filan.
Ee, Steve e, Steve bıçaklandı ya da kılıçlandı Um- Uminkil tarafından.
Bıçak. Sen beni kılıçla öldüren o, o ana.
Chucky. Sen neredesin lan? Ee, şeyden acil durum çıkış yerinden çıkmış. Ouch.
<laughs> Ben tam bir kazmayım. Bara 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 bap. Kazma kurek oyuncular. Bara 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 bap. Bara bara bap bara bara bap. Biliyor muydun ben bu kanalı açmadan önce kanalın adı Mert Şahlı ya.
Hı.
Biz ilk önce kanalın adını Kazma Gamer koyacaktık.
<laughs>
Kazma Gamer.
Çakma gamer koysaydınız.
O da olurdu. İyi fikir.
Çakma gamer.
Ben ölürken şuradan bir çilek. Hı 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 hı. Kayısı mıyım çilek miyim?
Ayağımı ye. Ne yapıyorsun lan?
Kendi intihar et ya. Bak.
Sen, senin beni öldürmemi istedin değil mi? Ve ben de buna mal gibi kaldım.
<laughs> Evet.
Abi intihar etme artık.
İntihar etmeyeceğim ki. Sadece intihar edeceğim.
Evet arkadaşlar, bu videoyu böylece bitiriyoruz.
<laughs> Al sen bitir. Bak kımra kızına gireceğim. Bitti mi?
Hayır, daha bitmemiş.
Ya <laughs> videoda bu kadar on dakika video oldu zaten on beş dakika üzeri atamıyorum. Hadi bay bay.